İyi ilişki, referansını doğadan alan ilişkidir. Bir şeyi nasıl yapmamız gerektiğiyle ilgili kaybolduğumuzda doğada bunun nasıl vuku bulacağını gözden geçiriyor olmanın içinde bir bilgeliği barındırarak bizi cevaba götürebileceğini düşünüyorum. Mesela bir kuş bir ağaca konmak istediğinde dalların hareketlerini göz önünde bulundurarak hem kendisinin en rahat edeceği hem de ağacı rahatsız etmeyeceği bir pozisyon bulana kadar hareket eder. Halbuki dal kırılsa uçabilir. Ama o bütünleşik uyumu ve kohezyonu koruyabilmek için onu da rahat ettirebileceği bir pozisyonun aslında kendi rahat edeceği pozisyonu sağlamanın yolu olduğunu içgüdüsel bir yerden bilir. O yüzden ilişkinin içerisinde kendi daha iyi hissedişimizi ve daha rahat edebilişimizi sağlamak için yanımızdakinin neye ihtiyacı olduğunu kollamanın ve onu rahat ettirebilmek için efor sarf etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.